Rüyada tıraş olmak ya da bir başkasını tıraş ettiğini görmek, kişisel yenilenme ve dönüşümün güçlü bir simgesi olarak kabul edilir. Bu tür rüyalar, kişinin eski alışkanlıklarından arınma ve hayatında yeni bir sayfa açma isteğini yansıtabilir. Tıraş eylemi, geçmişteki yüklerden kurtulmayı ve daha temiz bir başlangıç yapmayı temsil eder. Aynı zamanda bireyin kendini daha iyi hissetme ve içsel bir temizlik arayışında olduğunu da gösterebilir. Bu rüya, değişime açık olmanın ve hayatında olumlu adımlar atma zamanının geldiğine dair bir işaret olarak yorumlanabilir. Rüyada görülen tıraş malzemeleri genellikle kişinin hayatındaki değişimlere ve yenilenme arzusuna işaret eder. Kullanılan malzemelerin türü ve durumu, kişinin kendini ifade etme biçimini ve dış dünyaya karşı tutumunu yansıtabilir. Tıraş sırasında hissedilen duygular ise rüya sahibinin mevcut yaşamındaki rahatlık ya da huzursuzluk düzeyini gösterir. Bu süreçte hissedilen endişe veya rahatlık, kişinin içsel dünyasında yaşadığı çatışmalara ya da da uyum arayışına işaret edebilir. Ayrıca tıraş olmak, toplumsal normlara uyum sağlama isteğini ve bireyin kişisel gelişim sürecindeki adımlarını da sembolize eder. Böylece rüyada tıraş olmak hem bireysel dönüşümün hem de toplumsal kabulün bir göstergesi olarak yorumlanır.